Herkese merhaba. Size şöyle bir soru sorsam, önce inançlarımız mı gelir, sonra davranışlarımız mı? Yoksa yaptıklarımız mı neye inandığımızı belirler? Çoğumuzun ilk cevabı belli. Ama bugün davranışlarımız ve tutumlarımız arasındaki o beklenmedik, hatta bazen akıl almaz bağlantıyı mercek altına alıyoruz. Genelde şöyle düşünürüz, değil mi? İçimizde bir pusula var, yani tutumlarımız ve biz de o pusulanın gösterdiği yönde hareket ederiz. Mesela doğayı korumanın önemli olduğuna inandığımız için geri dönüşüm yaparız. Kulağa son derece mantıklı geliyor. Peki ya bu resmin sadece bir parçasıysa? İşte tam bu noktada işler gerçekten ilginç bir hal alıyor. Çünkü sosyal psikoloji bize diyor ki, çoğu zaman oklar tam tersi yönde işliyor. Yani önce bir şey yaparız, sonra da yaptığımız bu eyleme uygun bir inanç geliştiririz. Davranışlarımız biz farkında bile olmadan tutumlarımızı adeta yeniden programlayabilir. Biliyorum bu biraz iddialı bir söylem gibi gelebilir. O zaman gelin lafı daha fazla uzatmadan somut kanıtlara bakalım. Davranışın inancı nasıl kalıba döktüğünü gösteren, hayatın içinden gelen ve gerçekten sarsıcı olabilen örneklere bir dalalım. İlk olarak şu rol yapma meselesini düşünelim. Mesela yeni bir işe başladığınız o ilk hafta ya da üniversiteye adım attığınız ilk günler. Hani kendinizden çok eminmiş gibi davranırsınız, her şeyi biliyormuşsunuz havası verirsiniz ama içinizden bir ses sürekli "ben ne yapıyorum burada, tam bir sahtekarım" der. Bu hissi hepimiz biliriz. Peki sonra ne olur? Zaman geçtikçe o rol üstünüze tam oturur. Yaptığınız hareketler, kullandığınız kelimeler doğallaşır ve bir bakmışsınız o rol artık sizin gerçeğiniz olmuş. Peki bu durum ne kadar ileri gidebilir? İşte şimdi rol yapmanın gücünü en çarpıcı ve belki de en ürkütücü şekilde gözler önüne seren bir deneye göz atacağız. Bu deneyde psikolog Philip Zimbardo tamamen sıradan üniversite öğrencilerini aldı ve yazı turayla gardiyan ve mahkum olarak ikiye ayırdı. Sonra onları sahte bir hapishane ortamına koydu. Amaç basitti. Bu roller insanların davranışlarını nasıl etkileyecekti? Sonuçlar kimsenin hayal bile edemeyeceği kadar sarsıcı oldu. Bakın, deneyin normalde iki hafta sürmesi planlanmıştı. Ama sadece altı gün sonra ortam o kadar kontrolden çıktı ki Zimbardo deneyi derhal bitirmek zorunda kaldı. Evet, yanlış duymadınız, sadece altı gün içinde o sıradan öğrenciler kendilerine verilen rollere tamamen bürünmüştü. Zimbardo'nun bu kendi sözleri aslında her şeyi özetliyor. Gardiyan rolündeki öğrenciler bir anda acımasız ve sadistçe davranmaya, mahkumları aşağılamaya başladı. Mahkum rolündekilerse önce isyan etseler de kısa sürede pasifleşip ciddi duygusal çöküntüler yaşamaya başladılar. O sahte rol kanlı canlı bir gerçeğe dönüşmüştü. Stanford deneyi durumun gücünü çok net gösteriyor. Ama davranışlarımızın inançlarımızı değiştirmesi için illa böyle dramatik olaylar yaşamamıza gerek yok. Bu değişim genelde çok daha sinsi, çok daha yavaş adımlarla gerçekleşir. İşte buna kapı aralama tekniği deniyor. Yani bir kere küçücük bir evet demenin sizi nerelere götürebileceğinin psikolojisi.
Bu taktiğin ne kadar etkili olabildiğini savaş esirleri üzerinde yapılan beyin yıkama çalışmalarında görüyoruz. Süreç hep şöyle işler. Önce çok küçük, zararsız bir ricada bulunulur. Sonra istek biraz daha büyür, sonra biraz daha. Her adımda kişi bir önceki adımıyla çelişmemek için bir sonrakini kabul eder. Çünkü zihnimiz içten içe şöyle fısıldar: Madem bunu yaptım, demek ki buna inanıyorum. Kendi eylemlerimizi meşrulaştırmaya başlarız. Peki bu durum ahlaki kararlarımız için de geçerli mi? Yani iyi ya da kötü eylemlerimiz inançlarımızı etkiler mi? Cevap kocaman bir evet. Yaptığımız iyi ya da kötü şeyler sadece başkalarına değil, kendimize olan bakış açımızı da kökünden değiştirir. İşte bu, inanılmaz derecede güçlü bir fikir. Birini daha çok sevmek mi istiyorsunuz? Ona daha sevgi dolu davranmaya başlayın. Daha yardımsever biri mi olmak istiyorsunuz? İnsanlara yardım etmeye başlayın. Eylemlerimiz, duygularımızın ve inançlarımızın tohumlarını eker. Yani mış gibi yapmak bir süre sonra gerçekten o şeye dönüşmemizi sağlayabilir. Tamam, şimdiye kadar davranışların tutumların nasıl değiştirdiğine dair örnekleri gördük. Peki ama neden? Bu nasıl oluyor? Beynimizin içinde neler dönüyor da bu değişim gerçekleşiyor? Şimdi bu kendini ikna etme mekanizmasının arkasındaki iki büyük psikolojik teoriye göz atalım. İlk ve en meşhur teori bilişsel çelişki. Bunu zihinsel bir rahatsızlık gibi düşünün. Diyelim ki sigaranın zararlı olduğuna kesinlikle inanıyorsunuz ama bir tane yaktınız. İşte o an beyninizde bir alarm çalar. İnancınız ve davranışınız birbiriyle çelişir ve bu durum bir gerginlik yaratır. Beynimiz bu gerginlikten nefret eder, onu azaltmak için de genellikle en kolay yolu seçer. Davranışı değil, inancı değiştirmek. Bu duruma çarpıcı bir örnek olarak Irak Savaşı'nı inceleyebiliriz. Başlangıçta savaşa girme eylemi kitle imha silahları tehdidi inancıyla meşrulaştırıldı. Fakat bu silahlar bir türlü bulunamayınca eylem ile kanıtlar arasında devasa bir çelişki doğdu. Bu gerilimi azaltmak için ne yapıldı? Gerekçe değiştirildi. Odak noktası ezilen bir halkı özgürleştirmek ve demokrasi getirmek gibi yeni bir inanca kaydırıldı. Eylem aynı kaldı ama o eylemi meşrulaştıran tutum eyleme uyacak şekilde güncellendi. İkinci büyük teori ise kendini algılama kuramı. Bu teori diyor ki özellikle bir konu hakkında net bir fikrimiz yoksa neye inandığımızı anlamak için sanki bir başkasını izliyormuş gibi kendi davranışlarımıza bakarız. Mesela farkında olmadan sürekli klasik müzik dinlediğinizi fark edip "Vay be, galiba ben klasik müziği seviyormuşum" diye düşünürsünüz. Yani davranışınız size tutumunuzun ne olduğunu adeta fısıldar. Bunun en basit ve en eğlenceli kanıtlarından biri yüz geri bildirim etkisi. Yapılan deneyler şunu gösteriyor. İnsanlardan zorla gülümsemelerini istediğinizde bir süre sonra kendilerini gerçekten daha mutlu hissetmeye başlıyorlar. Ya da kaşlarını çattırdığınızda daha sinirli hissediyorlar. Yani vücudunuzun duruşu bile beyninize ne hissetmesi gerektiği konusunda sinyaller yolluyor. İnanmıyor musunuz? Hadi hemen şimdi deneyin. Şöyle kocaman bir gülümseyin ve otuz saniye öyle kalın.
Peki bu iki teori birbirinin rakibi mi? Hayır, aslında yapbozun farklı parçalarını tamamlıyorlar. Bilişsel çelişki, zaten sağlam bir inancımız varken ona aykırı bir şey yaptığımızda devreye giren tamir mekanizmasını açıklıyor. Kendini algılama kuramıysa en başta bir tutumun nasıl oluştuğunu veya keşfedildiğini açıklıyor. Yani biri bir tamirci gibiyken diğeri bir kaşif gibi çalışıyor. Peki, tüm bu anlattıklarımızdan sonra geldik en önemli kısma. Tüm bu psikolojik gerçekler ne işimize yarayacak? Bu bilgiyi kendi hayatımızı daha iyi hale getirmek için nasıl kullanabiliriz? Bakın, bu ilkeler iki ucu keskin bir bıçak gibi. Bir yandan kendinizi geliştirmek için kullanabileceğiniz müthiş bir araç. Daha özgüvenli biri mi olmak istiyorsunuz? O zaman özgüvenliymiş gibi davranmaya başlayın. Davranışlarınız inançlarınızı peşinden sürükleyecektir. Ama madalyonun diğer yüzünde bu ilkelerin başkaları tarafından sizi manipüle etmek için de kullanılabileceği gerçeği var. Bu yüzden uyanık olmak önemli. Unutmayın, ne yapıyorsak oyuz. Gelin bu güçlü alıntıyla bitirelim. Kim olduğumuz, zihnimizin içinde tasarladığımız soyut bir kavram değil. Kim olduğumuz, her gün attığımız adımlarla, yaptığımız eylemlerle dövülerek şekillenen somut bir şeydir. Yaptıklarımız, eninde sonunda kim olduğumuzu tanımlar. O zaman size son bir soru. Bugün, yarın olmak istediğiniz kişi olmak için ne yapacaksınız?